Günaydın. Günaydın mı? Bilmiyorum ama saat dört. Günaydın teraviler. Teraviler mi? Kandiller. Hiç düzeltmiyorsunuz beni. Teravih diyorum da. Ne oldu size yani? Neyse. Yatağımda kalkmaya çalışıyorum. Ama kalkamıyorum. Ramazan vloga hoş geldiniz. Vloglarda saçlarım hep, kalkülüm hep yamuk çıkıyorum. Ne yapayım? Ben doğal biriyim arkadaşlar. Sizle hani birebir doğal bir şekilde. Sahurlarda çok bir şey yiyemiyorum bence. Çünkü iftarda da yiyemiyorum. Bugün bir uyumuşum, bakın size anlatamam. İftardan sonra telefona bakarken dedim gözlerim kapanıyordu. Telefonu koydum ve bir uyumuşum ama böyle güzel uyku olamaz. Yanında televizyon açıktı ve mışıl mışıl uyudum. Bir saat boyunca uyudum. Sonra kalktım. Uykum vardı. Çay içtim.
Tekrar uyudum.
Tekrar uyudum.
Hı.
Şu an yaz ayındaymış gibi hissettim.
Niye?
Ne bileyim yani yazın sahura kalkmış gibi. Niyesi mi var duygularımın?
Yok.
Doydum.
Gördün mü?
Hı. Midem küçüldü. Haberin yok herhalde.
Yok.
Bu kadar oldum. Davulcunun çalışanı mı oluyorsun? Söylediklerini duyuyor musun?
Hı. Çalışan o.
Onlar bireysel mi çalışıyorlar? Gönüllü.
Yok, para topluyorlar ya.
Ama hayır, gönüllü oluyordu sonuç olarak. İzninizle dişimi fırçalayacağım. Gün içinde dişimi fırçalamıyorum. Çünkü hani çok kişi günah değil oruçluyken diye ama ne bileyim ben güvenemiyorum kendime de ağzıma su tadı kalır ve yutarım diye fırçaladım. Fark ettiyseniz bir şey yapmadım. Yüzümü yıkamadım. Ama bir dakika, hemen eleştirmeyin, bir dakika. Bakın eleştirmeyin. Açıklıyorum neden yıkamadım. Çünkü yüzümü yıkarsam ayılırım. Ayılırsam bir daha geri uyuyamam. Ama fark ettiyseniz tertemiz. O yüzden söylemesem yıkamadığımı da fark etmeyeceksiniz. Hemen eleştirmeye geçmeyin beni o yüzden. Bardağa denk gelen bardağımda su içeceğim.
Yarın iftarı beraber hazırlayacağız. Aklımda bir şeyler var. Size sürpriz olsun ne hazırlayacağım. Çok heyecanlı. Çok büyük bir şey yapmayacağım orada. Beklemeyin öyle yani. Yatağıma gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Dudaklarım kuruduğu için hemen lip balmımı sürüyorum. Böyle yapıyorum. Kapanıyoruz ve sabah. Böyle yapıyorum, uyanıyoruz. Hazır mısınız? Sahur bu kadardı. Parmağımla. Parmakla. Evet, günaydın. Ben bayağı uyudum. Şu an saat on buçuk. İki dakika önce falan kalktım. Biraz telefona baktım, dedim ki sonra uyandığımı size bildireyim. Karnım gurulduyor. Yüzümü yıkayacağım. Oruçluyken yüzümü yıkamakta çok geriliyorum. Çünkü su içecekmiş gibi hissediyorum. Ama yutmuyorum yani. Ağzımı yapıyorum. Ağzımı yapıyorum. Bunu süreceğim.
Ayak dikenlere.
Niye böyle bir şey yaptın? Of, zaten küçücük bir şey. Yarısı gitti zaten. Bu yaptığın hiç hoş değil. Bayram geliyor. Ve ben bayramları çok seviyorum. Biliyorsunuz. Bilmiyorsunuz açıkçası yani bayramları çok sevdim ama <clears throat> öğrenmiş oldunuz. Ben bayramın her türlüsünü çok seviyorum. Ramazan, Kurban, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos hepsini çok seviyorum. Ama en çok Ramazan'da Kurban'ı seviyorum. Çünkü en çok onlarda güzel kıyafet giyebiliyorsunuz. Ben güzel kıyafet giyinmeyi çok seviyorum. Ama bayram yaklaştıkça şu var ki Y K S'm de yaklaşıyor demek oluyor. Yapacak bir şey yok. Y K S iki bin yirmi beş. Ben geçen ne yaşadım da anlatayım hemen size. Hazır. Şimdi güneş kremi süreceğim. Evdeyken ne istiyorsun demeyin. Sonuçta güneş kremleri bizi kurtaracak. Sponsor değil. Şuradan da çok ışık geliyor ama yapacağım bir şey yok.
Geçen kar yağmıştı. Biz Hazal'la dışarı çıktık. Ve hani eve dönüyordum. Zaten yollar da çok ıslaktı. Sonra tam bizim evin burada bir yurt var. Yurdun önünden geçiyorken önümden bir köpek geliyordu. Ben dedim ki bu köpek bana bir şey yapmaz ya. Zaten yapmadı da. Arkada bir araba çalıştı ve araba çok sesli çalıştı. Tamam, böyle kamyonet tarzı bir şeydi. Ve köpek bir anda sinirlendi ve arabaya doğru koşmaya başladı. Sıkıntı çünkü arabanın önünde ben vardım. Yani arabanın önünde derken onun yolunda ben vardım. Ve köpek üzerime koşmuş oldu. Ama görün bir korktum. Hani ben köpeklerden korkmam, hayatta korkmam ama şöyle bir şey yaptım. Hoştu. Ve elimde çantam vardı böyle. Yanında da kar vardı. Ben kara girdim. Elime de hoş yaptım. Köpeğin çok da umurunda olmadı zaten. Yanından geçip arabaya gitti ama Ödüm bokuma karıştı terimini yaşadım orada yani. Sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam ettim. Yürümeye devam ederken oradaki üniversitede kızlar dedi ki iyi misin? Ben de dedim ki iyiyim, sorun yok deyip eve gittim. <laughs> Bu da böyle bir anımdı.
Yani ne gerek vardı öyle koşmasına, beni korkutmasına? Evet, tamamdır. Odamı toparladım. Raflarımı şöyle bir toparladım. O kadar dağınık ve karmakarışıktı ki hangi kitabın nerede olduğunu bile görmüyordum. O yüzden onları toparladım. Gereksiz kağıt parçalarını falan böyle buraya hani dizdim. En azından hani kullanmıyorsam orada çok karmaşıklık olmasın diye. Hırkamın güzelliği şaka mı ya? Bu hırkayı seviyorum. Arkadaşlar annem tatlı yapmış. Yapıyormuş. Ama bu tatlı ne tatlısı diye sorarsanız fakir tatlısı.
Aa, anne tatlısı. Hayır. Fakir tatlısı ne demek?
Ama bunun adı fakir tatlısı. Ben senin için bugün anne tatlısı olabilir. Bugün ama sadece.
Aynen.
Hala ne yapacağımı söylemedim size. Merakta bekleyin.
Daha erken.
Sürpriz olsun. <laughs> Beklentiyi yükseltiyorum ki mükemmel bir şey yapacağımı hissedin. İnşallah mükemmel olur. Ama bir kere yaptığım için inanıyorum mükemmel olacağına. Bunu şu an öyle yiyesim geldi ki. Tatlı.
Bak.
Şimdi izninizle ben bir Türkçe denemesi çözmeye gidiyorum. Dudaklarım çok kötü duruyor orada, çok ruhsuz. Ben geldim. Ablanız bu sefer farklı bir taktik denedi. Ve daha erken çözdüm. otuz dört dakika on iki saniyede bitirdim. Oh my goodness. Hadi ellere düş, hadi dillere düş, hadi git de yabancı gönüllere düş. Acıyor, acıyor, acıyor. Her yolu dönüdüm geçmiyor. Yemeğime başlıyorum arkadaşlar. Yemeğim köri soslu tavuk. Tavukları keseceğim. Tavukların tüketim tarihi yarınmış. Bir an önce yemeliyiz. Ne kadar yağlı.
Evet, çok yağlıymış.
Kesemiyorum.
Kaç dakika oldu bilmiyorum ama ben hala ilk tavuğun parçasındayım. Arkadaşlar çok kötü tavuk. Anneme devretti.
Bu ne?
O kadar yağ var ki et çıkmadı yani ve kesmek çok zor. Elim ağrıdı.
Evet, hiç güzel tavuk alamamış.
Şu tavuğumuzu çıkartıyoruz. Tavuklarımızı bunu alıyoruz. Anana tavuk düştü yere.
Zaten çok tavuk varmış gibi onu da düşürdün yani.
Ayıp oluyor yalnız.
Hı? Bu ne ya? Yazık, etin yarısı gitti.
Bu ne ya? Zeytinyağı. <laughs> Üstünde bunu gezdiriyorum, tamam mı?
Kokusu.
Sonrasında üzerine kekik, karabiber, kırmızı biber. Şöyle.
Koy koy, kekik lezzet verecek, korkma.
Aynen. Zaten çok büyük tadı olmadığı için.
Aynen ha.
Şöyle.
Da koy, nedir o minicik alıyan?
Bana zarar veriyor bu.
Ha, tamam dök. Tamam yeter.
Ben hep bunu yiyince şişiyorum farkındaysan.
İlaç içersin, sıkıntı değil.
Sonra pul biber koyuyoruz.
Tamam.
Sonracığıma
Tuz.
tuz kattık ama buraya yazmamış. Bundan sonraki aşamayı anlatıyorum ben de size. Tavuklarımızı zamanınız varsa dinlendirin diye bizim zamanımız var gibi de yok gibi de. <laughs> Sonrasında tavada kızartacağız. Tavuklarımızı göstereyim. Genişçe bir tavaya kızdırıyoruz. Diyeceğim ki sen, sen ne kadar malsın, aptal diyeceğim. Bu kızacak, tamam mı? Sonra ha, tuzu sonradan eklettirdi bu. Köriyi eklerken. Sıkıntı değil.
Az lezzet verecek pişerken.
Ekledik mi ekledik yani. Bundan sonrası Allah'a emanet yani. Ne yapıyoruz biliyor musun? Tavada bunların hepsi yüzü kızarıyor.
Ha.
Kendi işte apaçık.
Tamam pişecek daha.
Sonra hiç suyunu bırakmayacakmışım ilk başta.
Ha.
Hepsi sadece kızaracakmış. Sonra kremayla köri ekliyoruz.
Tamam.
Kombinim olay. B T S'te şeyimi giydim çünkü hırkamın kokmasını istemedim. Kızardı mı bu?
Ee, kızdı tabii.
Kızdı mı? Kızmasın bize.
Yavaş yavaş damlamadan üstüne. Lokma
Arkadaşlar!
tükür, bir şey olmaz.
Ağzımı silmem gerek. Arkadaşlar ağzıma patates atabildim. Ama yemedim böyle hani attım, aa yaptım. Ne lokması? Bir şey lokması deniliyordu ona.
Cennet lokması.
Cennet lokması.
Daha güzel olur.
Diyorsun.
Evet.
Hey abone bilekleri cebimde. Tavuğum yandan böyle oluyor. Hani kısık ateşte onu bıraktık. Pide geldi. Böyle biraz kısık ateşte olacak. Altıya doğru da köri sosunu koyacağım.
Burada da abla Kızılcı Hamamı anlatıyor. Şu an fazlasıyla acıktım. Belli aralık fiziğimle ben. Belli aralıklarda fazla açlık geliyor bana. Mesela şu an acıktım. Ve demin <laughs> nasıl yeri yemedim. Ağzıma attım patatesi. Ben de böyle oluyor bu arada. Bir şey yaparken böyle ağzıma yemek atabiliyorum. O yüzden de Ramazan'da da hep başıma bu geliyor. Yapacağım bir şey yok. Evet, yemeklerim mükemmel. Kurumuşlarımız da var. Evet, orucumuz kabul olsun. Hemen hurmişimi yiyeyim.
Yeter mi?
Doktor, ne yaptın? Evet, ilk önce tavuğumun tadına bakıyorum. Biraz daha tuzlu olabilirmiş ya.
Ya.
Yani yeniliyor da tuz bir tık daha gerekebilirmiş. Olsun.
Olsun.
Püremin tadına bakıyorum.
Olsun. Oruç yokken o kadar olur da ne yapalım?
Püreye de bayağı tuz gerekiyor.
Ya.
<laughs> Her şey tuzlu olmuş. Neyse olsun. Böyle. İyi iftarlar. İftarın üstünden saatler geçti. Saat şu an dokuzu on yedi geçiyor. Ben işte iftardan sonra oturdum. Biraz bugünkü videoları editledim. Ders yaptım biraz. İngilizce paragraf çözüyordum. Şimdi ise çay molasına geçtim. Annemin bugün yaptığı tatlı yiyeceğim. Bayağı da bekliyorum bunu ve çay içeceğim. Çay içmeyi çok sevdiğimi söylemiş miydim? Bugünlük video bu kadardı. Benimle Ramazan vlogu görmüş olduğunuz bir günlük Ramazan vlog. Başka yine gelir belki. Emin değilim hani. O da sonraya kalsın bakalım. Evet, sizleri öpüyorum canlar. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun videolarımı <laughs> beklediğiniz için teşekkür ederim. Son zamanlarda kısa videolar atıyordum ama mecburdum. Neyse, umarım videoyu izlerken eğlenmişsinizdir. Umarım sizi az da olsa eğlendirmişimdir. İzlerken sıkılmamışsınızdır. Sizleri öpüyorum. Bir sonraki videolarda görüşürüz.